Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty birde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ee, kanalizasyon ve tabi öncesinde tren ve kanalizasyon yollardan geçmiştik arkadaşlar. Tren istasyonundan geçtik, daha sonra kanalizasyon yollarından geçtik. Daha sonrasında bir eve bayağı bir saldırdık, orayı ele geçirdik. Daha sonra destek güçleri, rakiplerin destek güç destek güçlerini engellemeye çalıştık. Ça çalıştık çalıştık ve başardık arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden ne yapacağız? Video geçmeden önce like atıp abone olup benim için paylaşım yaparsanız çok mutluyum. Herkese şimdiden iyi seyirler diyorum.
Move.
Yani umarım güzel video olur diyecektim de şey olarak tamamlanmamış aslında. Aslında bunu olacağını biliyorum. Neyse. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Evet, yeni bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Varsa Polonya'dayız. Bu sefer bir sene önce sonrasında bu sefer. Aman Allah. Evet, bir anda aksiyon başlayıverdi. Gerçekten de beklemiyordum bir anda böyle bir aksiyon yaşayalı. Hemen hemenli ama öyle şeyli değil. Size şu an şey sesi gelmiş olabilir belki arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Kulaklığımın saçma sapan dağınıklığı şeyliği falan filan. Çok enteresan da. Neyse, tamam, burayı temizleyiverdik. Şöyle bir kaydedelim. Aman Allah'ım, oyun çöktü sandım.
Blast this door open. I hear that our generals are racing to Berlin. Da, for the women and the French.
Tamam, bomba alıyorlar. Biz bir şöyle geri çekelim.
The general who gets to Berlin last will be sent for re-education.
Kaçın beyler acına kaçın derken bana gelmesin şunlar abi. O çok kötü olur valla. Çok güzel. Geliyor. Çok güzel. Beyler solda adam var. Tamam, buradan gidelim abi böyle. Şöyle geldik. Şöyle güzel bir şekilde ilerliyoruz. Önümüzdeki rakipleri hemen hızlıdan indiriyorum. Takım arkadaşımız rahat rahat geçsin diye. Derken biz orada. <laughs> Oğlum çok saçma öldük ya. bin sekiz yüz on iki savaşların galibi sadece Tkahikoviski, nasıl okunuyorsa gerçekten Solomon Short diye bir kişi söylemiş bunu.
Neyse biraz daha dikkatli oluruz da benim canım azmış şey olarak aslında.
Blast this door open. I hear that our generals are racing to Berlin.
Tam can değilmiş de neyse sıkıntı yok ama.
The winner of the French campaign. The general who gets to Berlin last will be sent for re-education. We'll be re-educated with them if the N K V D hears us.
Bu da öldü. Sağda adam var. Önce şuradaki adamı halledeyim diyorum da aa, bir kişi falan varmış sadece. Galiba oğlum beni vuruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz orada? Abi inanamıyorum, can verdik boş boşuna. Sen artık şuradan çekilsene. Ulyanova. Çekil şuradan. Oo oğlum cephane can ne varsa hepsi varmış burada. Çok güzel abi, harika, harika oldu bu bizim için. Neyse ilerlemeye devam edelim. Ulan belki dedim de. Çok güzel abi, harika bir şekilde burayı halledeverdik. Önden vuruyor bizimkilere. Attım bombayı derken vallahi da attı adam. Ama tam istediğim gibi atamadı derken domine ettim herkes burada. Harika bir şekilde domine ettik. Evet, tanka doğru geldik ama burası değil gibi galiba yerimiz. Haritada öyle gözükmüyor. Tamam, siz dışarıdan şey yapın, biz de buradan hallederiz. Çok güzel abi, bunu da hallettik. Pardon pardon sen misin? Bu da geberdi. Harika harika ilerliyoruz abi. Yukarıdan sıkan var galiba da yapacak bir şeyimiz yok. Neyse abi ilerliyoruz şu an hala güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir onbaşı ya da binbaşı geldi öldü abi burada vallahi. Nasıl bir yetenekse. Tam burayı çıktık. Tamam. Şu an harika ilerliyorum arkadaşlar. Birkaç arkadaşımızla güzel güzel ilerliyoruz. Oyun kaydı olmuş da ben gene de bir şey yapmayayım dedim. Lan eşek herif. Adama bak be. Önüme adam çıkacak.
Evet, şu an çok güzel ilerliyoruz. Orada cephane var da. I'm sorry. I'm sorry. Selam vermişsin, neredeyse bitmek üzere. Tamam, buraya geldik abi. Şu an hangi tankı alacaksak hiç fikrim yok. Tank süreceğiz gibi abi galiba. Bildiğim kadarıyla tank süreceğiz. Oğlum ya, boş boşuna adam kaybettik. Valla boş boşuna bir, bir adamı şehit olarak şey yaptık var ya yanlışlıkla. Neyse abi, nereden gideceğiz la? Burası da değil. Allah Allah. Ha, burada yol varmış, tamamdır, buradan ilerleyeceğiz. Önden arkadan her yerden gelir. Adam da açan kapı varmış burada zaten. Harika ilerledik. Şu an çok güzel ilerledik ve güzel bir şekilde görevimizi tamamladık arkadaşlar. Evet, şimdi devam edebiliriz. Hemen diğer bir bölümümüze geçelim. Mahallelerden geçerek dördüncü ordu ile fabrika kompleksinde birleşin.
It's ours. Not that that matters. They don't know we're here. Would they stop if they did know? Hard to say, Comrade.
Tam bu da öldü. Şurada adam var gibi gözükebilir abi. Yüksek ihtimalle var ya. Kend ay az kalsın gidiyordum var ya. Bombayı hep buraya atıyorlarmış. Tamamdır. Şu an güzel güzel ilerliyoruz abi. İlerlemeye devam edelim. At artık şu bombayı.
Aman Allah'ım dur. <laughs> Yaptığım olaya bak. Bam boom headshot. Bebeğim. Hallettik. Oğlum gene bir karbon. Yine bir karbon yaptım. Hiçbir fikrim yok. Bu arada canım kalmadı arkadaşlar. Bu benim için biraz zorluk çıkabilir. <laughs> Vuruldum. En son neredeydik ya? Kaydetmedim de. En son neredeydik abi? Şunu bir okuyalım. Savaşta kazanır veya kaybedersiniz. Yaşam veya olumun fakri kirpiklerindedir. General Douglas MacArthur demiş. En son buradaydık. Tak geri, tak geri, tak geri. Oğlum burada çok insan var ya. Zaten adam ölmemiş. Adam ölmemiş de. Neyse abi dur. Mermiye başlayayım.
Şu an çok zor ilerleme kaydettik arkadaşlar. Tamam, burada hiçbir şey yoktu. Şurada burada bir şey var ama. Nereden vuruyor lan? Önceden gördüğüme rahat bir şekilde hallettik. Tamam abi, tamam tamam. Çok güzel bir şekilde hallettik. De burada ne yapacağız? E burada olmuyor derken ölmemiş adam ya. Adam ölmemiş var ya, ölmeyip bana şey yapmaya çalışıyor.
Still alive? Well, good. That's good. Good for you. We must get out of here quickly before the artillery starts.
Eyvallah kardeşim. Tamamdır. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar bu görevimizi hızlıdan yaptık hızlısından. Evet, şimdi e, diğer bir görevimize geçiyoruz. Evet, o Oder nehrine yaklaşıyor. Tankı sürmek için hareket butonlarını kullanın derken tank kullanıyoruz. Abo, çok iyiyiz lan. Sol altta haritanın yanında arkadaşlar tankın neresi bir şeyde olduğunu görebiliriz. Bu bayağı güzel. Kızıl veya yeşil gösterenler tankın durumunu gösteriyor, bu bölmeler dikkat et. Agalar izniniz varsa ben önden gideyim çünkü sizin gideceğiniz yok yüksek ihtimal. Eyvallah. Evet, şu anlık tank kullanıyoruz. Gerçekten bayağı güzel olacak inşallah. Birkaç kişi daha varız bence ya.
Enemy tanks across the stream!
Nerede abi? Neredeyse buradayım o zaman. Aa, gördüm. Sağ altta arkadaşlar mermi, mermi gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. O mermi geldiğinde şey yapabiliyoruz önce.
Good shooting! Got him!
Eyvallah. İlerleme devam edelim ama tankın durumunu çok iyi yapmamız lazım. Öyle şey yaparsak hiç hoş olmaz. İlerleme devam edelim. Tankın durumundan dolayı arkadaşlar çok iyi süremiyorum ya da şey yapamıyorum. Çalı mıydı lan yoksa başka bir şey mi? Araçmış da garip bir şey. Ben bayağıdır öyle bir araç görmedim. Hadi bakalım. İlerlemeye devam ediyoruz. Ee, bir yazı çıktı, ona bak bakmamız lazım. Zaten öndeki ağır makine tüfekler yanımızdaki diğer dostlarımız kullanıyor. Tamam. O zaman şeylere siz halledersiniz diyorum ben. Bizim mi? Evet bizim.
Eyvallah. Çok güzel abi. Harika patlatıyoruz.
Got him.
Eyvallah. İlerleme devam ediyoruz. Soldan biri gelecek gibi hissediyorum.
There's no way through there. We can't go that way, idiot.
Gidemeyiz diyorsun da ben niye gidemedim o zaman abi? Madem gidem şey yapamayız dedim. Niye gidemedim ben o zaman?
Where are you going?
Tamam, buradan değil abi. Başka bir yerden gidiyoruz o zaman. Madem burada oradan değil buradan gitmemiz gerekiyor abi o zaman.
One down, more to come.
Benim önümden çekilsene lan.
How do you like that, Franz? My leg! Somebody help me!
Biraz hasar yedik gibi de. Ben tankın ne durumu olduğuna baksam. Buradan gideceğiz galiba da ben gidemedim ya da başka bir şey oldu. Ha, böyle gidecekmişiz. Neyse abi, hadi gidelim. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bir maçı paylaşım yaparsanız çok mutluyum arkadaşlar. Umarım Call of Duty serimi çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Half-Life'ı en yakın zamanda hızlısından bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra D L C'leri bitireceğim. Ondan sonra birkaç tane morlu oyun var. Onları da bitireceğim. Video size değil de sizin de sevdiğim şey yapabileceğiniz arkadaşlar. Göremiyoruz ki çalılardan vuruyorlarsa mantıklı bir şey yapıyorlar. Tamam, buraya kadar güzel bir şekilde geldik. Kaydedebiliriz burada arkadaşlar. Ama canımız neredeyse yarıya kadar gitti. Bayağı sıkıntı oldu.
Panzer tank!
Ay Allah.
We're hit!
Abi dur bir dakika ya. Saçma sapan vuruldum var ya. Saçma sapan vuruldum orada.
Panzer tank! We're taking fire!
Tamam hadi devam edelim.
Huh? How you like that, Franz?
Patladı orada. İlerleme devam edelim abi. Çok güzel bir şekilde.
Ha.
Good shoot.
Çok güzel vurduk. Var ya.
Good shooting.
O patlamadı mı şakasız ya? O kadar vurduk.
How you like that, Franz? Good shoot.
Aa, bunu patlamamış. Hele bizi vuracak.
How you like that, Franz?
Karşılanıyorum kardeşler.
Good shooting.
Şu yerdekilere vursan beni boş ver şu an. Ben de elimden gelen her şeyi yapıyorum zaten. Görevimiz neydi bu arada? Diğer kentin kenar mahallesinden geçecekmişiz, tamam. Ha tamam, geçtik. Güzel abi. Güzel bir şekilde bu bölümü de tamamladık. Keşke kay ne kaç dakika kayıtlı olduğumu görebilsem. Neyse abi, bir görevden daha bir sakınca çıkmaz. O yüzden bir görev daha yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Flak seksen sekiz imha edilsin diyor. Bir de Flaggers etiketi yok edilsin. Tamam abi, bunları yok edeceğiz ama inşallah problem problem yaşamayız. Onu da bir zahmet vur yani. Evlerden çıkabilir ya şu kulüp şeyli evlerden çıkabilir.
We've been hit. You can try and Hitler is dead.
Hadi abi.
Keep them coming.
Çok güzel, bunu da haber verdik. Derken adam varmış burada. Aman Allah'ım. Ucu ucuna. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Onu sen ooo çok güzel vurdu. Var ya, o çok güzel vurdu.
Don't let up, comrades.
Hadi. Tamam, bu patlamış. İlerlemeye devam edebiliriz. Sağa dönelim. Şey olsun derken.
We've been hit.
Acaba neden? Senin yüzünden.
How do you like that, Franz?
Çok güzel abi. Allah. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Vuracak.
Good shooting.
Dur, şurada da varmış şurada.
We're hit. Got it.
Patlamıyor var ya tankta. Of, çok güzel uçurdum var ya. Yanlışlıkla da olsa uçurdum.
Good shooting. Nobody getting out of here. Ah! We're taking fire.
Nereden yiyorsun diyeceğim ya.
We've been hit. We're taking fire.
Göremediğim bir gölgeden yemişiz. Patlıyoruz.
Patladık maalesef ki ya. Af abi ya. Çok kötü oldu var ya. Neyse abi, biraz daha dikkatli olmaya çalışsak harika olacaktır. Tamam, bunu patlattık. Şu yoldan adamlar gelecek ama ondan öncesi şurada bir tank var. O tankı halledelim.
You can Heil Hitler in hell!
Bize bakmıyorken patlat şunu abi. üç mermi gitti.
How do you like that, Franz?
Tamam, dikkatli olalım az daha arkadaşlar. Tanklar çok sıkıntı ediyor insanı çünkü. Tamam, şu anlık gayet iyi ilerledik. Şöyle oyunumuzu kaydedelim.
Keep them coming!
Harika. Şurada bir tane daha vardı. Çok güzel abi. Bu vurdu, harika oldu.
Don't let up, comrade!
Harika oldu. Bu derken alacağımız olmuş. Az saçma oldu bayağı. Tabi bu sefer can kaybetmeden ilerlemeden devam edebildik. Şu kısma kadar gayet iyi ilerliyoruz. Tabi önceden kaybettik de. Kankam vuracaksın. Abi yok abi, ben böyle bir adamla şey yapamam derken yeni oyun ne ya? Yeni oyun ne abi? Kendime gelmem lazım var ya. Saçma sapan şeyler oluyor oyunda.
Somebody get me out of here! You can Heil Hitler in hell! Good shooting!
Hadi abi. Al işte iki tane yerden roket yiyoruz.
Taking hit!
Tamam, bir tanesini patlattık arkadaşlar. Oradan da vurursam var ya, yok abi. Bu patlamıyor öyle galiba ya.
Good shooting!
Çok güzel abi. Şey yok etmem lazım ha. Şurada bir tane kaldı bir şey var.
Don't let up, comrade!
Harika. Bir bizim adama vurmayalım yanlışlıkla. Çok güzel abi. Ne neden kask ediyorsa abi şey olarak. Tankta vurduruyor dönüşüyor. Abi siz bunu görmüyorsunuz değil mi? Bu. Aa, ben de diyorum bu niye patlamıyor? O kadar sıkıyoruz sıkıyoruz araçmış bu meğerse. O zaman batısına doğru ilerleyin. O da bitti arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde e, dört tane bölümümüzü güzel bir şekilde harika savaşarak bitirmiş olduk. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.